Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve evime tekrardan hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizleri soracak olursanız çok şükür diyelim. Evet, bugün mutfağımda ne var? Bugün mutfağımda Kayserilere meydan okuyorum. Kayseri yağlaması var. Bunun için neler gerekliymiş? Buyurun hep beraber görelim. Şöyle sizi biraz yaklaştırayım. Yapamazmışız biz bu Kayseri yağlamasını. Göreceğiz. Şimdi burada yarım kilo kıymam var. Burada 2 baş çok ince doğranmış soğanım var. 2 adet domates rendem var. Yeşil biber, kırmızı kapya biber, kırmızı pul biber, kimyon, kırmızı toz biber, karabiber ve burada çok ince kıyılmış bir maydanoz. Evet, şimdi şöyle tavama doğru yaklaşalım. İlk önce kıymayla başlıyoruz. Evet. Şöyle kıymamı yağımı aldım. İyice ezerek böyle kum tanesi gibi olana kadar kavuracağım. Altını açıyorum. Kendime doğru çeviriyorum. Şu şekilde. Hamurunu yapacağız. Kendisini yaptıktan sonra iç malzemenin. Kıymamız böyle pürüzsüz olacak. Kum gibi. Püf noktası bu. Bugün dedim ki Kayseri mantısı yapacağım dedim. Arkadaşım dedi ki bazlamaları dedi böyle üçgen yapacaksın dedi. Suyuna bana bana koyacaksın dedi. Biz biliyoruz bunu. Şimdi izle bakalım nasıl yapıyormuşuz. Evet, şöyle gördüğünüz gibi kıymam iyice suyunu saldı. Şöyle gördüğünüz gibi tane tane, kesinlikle topaklanma yok. Şimdi soğanlarımı ilave ediyorum.
Evet, soğanlarım da biraz kavruluyor kıymamla beraber. Evet, soğanlarım da çok güzel bir şekilde kavruldu. Şimdi biberlerimi koydum. Şu renklere var ya, bayılıyorum. Hepsi bir araya geldiği zaman. 5 dakikada biberlerimiz kavruluyor. Evet, şimdi domates rendemi koyuyorum. Biber salçası. Bir çorba kaşığının dolusu. Onu da güzelce yediriyorum. Evet, salçam da güzelce kavruldu. Şimdi baharatlarını şöyle bir tatlı kaşığı tuz, çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı dolusu kırmızı pul biber, kaşık ucuyla kimyon. Acı seviyorsanız fazlalaştırabilirsiniz biberi. 1,5 çay kaşığı da kırmızı pul biber koydum. Şimdi maydanozlarımı ilave ediyorum. Hepsini koymadım. Birazını da üzerine kullanacağım.
Şimdi harcı muhteşem bir şekilde kavruldu. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle suyunu ilave ediyorum. Şöyle bir bakıyorum. Kaynar su koyuyorum bu arada. Biraz da suyla pişecek. Biraz daha ilave ediyorum. Evet. Bu şekilde mükemmel. Şimdi harcımın altını kısıyorum. Kapağını da kapatıyorum. 5 dakikada böyle suyuyla pişecek. Evet, şimdi burada sosunu hazırlıyorum. Şöyle bir diş sarımsak ezdim. Çok az bir tuz attım.
Arkadaşlar son 2 dakika, son 2 dakika. Hadi bakalım son 2 dakika. Muhammed ve Leyla teyze helvalar uzman 10 yarışmasında hadi bakalım. Fatma kızı Derya, durumları ve iradesi Seniye ve Derya. Banu kızı Ferhan, işaret olduğu durumlarda şefkat, irade ve sevimli yaşamayı basit faaliyet veya kültür. Son bir dakika arkadaşlar, hadi bakalım son bir dakika. Şükriye kızı Gonca. Siyah ve sarı, mavi ve kırmızı, beyaz ve kahverengi ortaya ayıklar vesiledir. Üzerine büyü yapıları bulunmaktadır.
Evet, sosum da hazır.
Zeynep kızı Cansel çok fazla güzel ve pazarı şefkat ve irade, iradesi ve basit faaliyet istiyor. Nazlı kızı Yağmur, beyazlık rengindeki şefkat ve harikalıdır.
Evet arkadaşlar, şimdi hamurumu yapıyorum. İç harcım hazır. Hamurumu şöyle bir alıyorum. Şöyle mandalinadan küçük bezeler yapıyorum. Gördüğünüz gibi.
Efendim? Abi bilmiyorum ama ben sana gelecek bilmiyorum.
Şu şekilde. Belki öbür tarafa. Şöyle. Evet, şimdi şöyle bir beze alıyorum.
Evet, şöyle tavama göre açtım. Şimdi ısınmış olan tavamın içerisine bırakıyorum lavaşımı. Şu şekilde. Şimdi ikinci lavaşımı açıyorum. Evet, bu da hazır. Evet, şöyle görmüş olduğunuz gibi kabarıyor. Diğer tarafını hemen alıyorum. Dışarıdan bayağı bir çocuk sesleri geliyor. Evet. Kabarıyor. Ben de bastırıyorum. Evet. Böyle gördüğünüz gibi ilk lavaşım pişti. Şimdi hemen ikinciyi koyuyorum tavama. Evet. Evet. Gördüğünüz gibi bu lavaşım da pişti. Çok güzel kabarıyor. Bunu da alıyorum.
Diğerini koyuyorum. Yumuşacık gördüğünüz gibi. Şöyle üst üste biriktireceğim. Evet, diğer lavaşımı da alıyorum şöyle. Hemen diğerini koyuyorum. Evet. Muhteşem bir şekilde kabarıyor maşallah. Bu arada mayasız hamur arkadaşlar. Tuz, su, hepsi bu. Un. 10 tane, 12 tane var şu anda. Bezem. 5 tanesi pişmiş, 6'yı koyduk. Maşallah hamurlarım çok güzel kabardı. Maşallah balon balon. Rabbim böyle bereket versin inşallah hanemize de. Evet. Son bezem arkadaşlar. 12 tane. Evet canlar, gördüğünüz gibi hamurlarım bitti. Yumuşacık, şöyle gördüğünüz gibi kat kat. Şimdi biraz soğumasını bekleyeceğim. Onun için de şöyle bir sereceğim. Bir 5 dakika havalanması için. O kadar güzel olmuşlar ki şuna bakar mısınız? Yumuşacık. Ben yaptım. Yapamaz diyenler mi vardı acaba? Evet. Şimdi bir böyle 5 dakika hamurların dinlensin. Ondan sonra tek tek tabağıma dizeceğim onları. Evet arkadaşlar, hamurlarımı gördüğünüz gibi dinlendirdim. Şimdi şu şekilde yapıyorum. Açıyorum. Şöyle. İç malzemesinden koyuyorum.
İkinci katı. İçini çok yaptım. Bol malzemeli. Tekrar üçüncü. Dördüncü katı. Beşinci katı. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi biraz yaklaştırayım. Kayseri yağlamamız oldu. Şimdi yoğurdunu koyuyorum tam ortaya.
Maydanozunu çok kullanmayacağım. Bizimkiler sevmiyor. Evet arkadaşlar, bugün de benim mutfağımdan Kayseri yağlamasıyla sizinle beraberdim. Beni buraya kadar sabırla izleyen herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Aşkım, umarım sen de çok beğenirsin. Şöyle tekrar bir göstereyim size yakından. Muhteşem oldu. Bize afiyetler olsun. Rabbim herkesin sofrasına bereketler versin. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.